Evet, peki sen Elon Musk ve Trump'ın seviştiğini biliyor muydun?
Ya, abi bu kadar ya. Abicim nasıl adamlarsınız?
Tamam da hayır, biz, yani ben ve sen de sevişiyoruz.
Ne?
Ne?
Abi böyle bir şey yok.
<laughs> Hayır, sevişmek ne demek biliyor musun?
Ne demek?
Sevmek, karşılıklı birbirini sevmek anlamında söyledik bunu.
He tabii canım.
Sen yanlış anladın.
Amenna. Amenna. Bizde ama aslında Anadolu'da şey derlerdi. Biz sevişiyoruz derler. Anadolu'da eski ben gittiğimde ama Türkiye'de İstanbul'da Anadolu'da sevişiyoruz desen yanlış anlaşılır yani.
Tamam işte, biz de ona mı dedik? Peki kanalda desen ne olur?
Kanal desek çok tehlikeli. Direkt ahlak masası alır götürür bizi, ben sana diyeyim.
Vallahi dedik, de, dedik biz. Mesela görüyorsun.
He.
Ee, <clears throat> neyse Trump ve Elon Musk birbirine girdi geçen hafta. Herkes onlarla ilgili konuştu. Sonra Trump, dün akşam bir... E, tabii tabii.
Trump da olaylı bir adam ha. Durmuyor yerinde sürekli ya.
E, sonra ilk adım tabii ki şeyden geldi. Elon Musk'tan geldi. Dedi ki e, Trump'la ilgili attığım tweetlerden pişmanım dedi.
Oo.
Ama neler neler söylemişti.
Neler neler.
Birbirlerini gömdüler falan. E, sonra tabii ki pişmanım dedi. Çok fazla ileri gittim dedi. Sonra Trump ne dedi? Bunun haberini okudum dün akşam. E, Trump dedi ki Elon benden hoşlanıyor dedi. Şimdi bizim Türkler bunu çok farklı bir şekilde algıladılar.
Bizde var ya, biz de sana bir şey e
E, ben de özden, özden, ben de o yüzden, <laughs> ben de o yüzden, o yüzden şey dedim.
e <laughs>
E, Elon Musk ve Trump sevişiyor dedim. Yani karşılıklı birbirleri seviyorlar dedim.
İyi demişsin. İyi demişsin.
Ve
Bizde mesela ikinci tweet atsa bu an burada yoktu. <laughs> Direkt, direkt Elon, Elon abi yoktu.
söylediğin şey hiçbir şey anlamadım. Ben, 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 ben.
Şimdi ilk tweet attın ya, ikinci tweet atsan yani Türkiye yönetimine karşı yoktu.
He. Ha, o ayrı, o ayrı.
<laughs> O sen tamamıyla <laughs> aynen onu sana, onu ben de bırakıyorum.
Onu sana bırakıyorum. Onu evet.
Onu ben de televizyona bırakıyorum.
<laughs>
<laughs> Hiç gerek yok o topa girmeye. Sonra lahana yemeyelim yani.
Evet, la, lahana yemeyelim.
<laughs>